Karayolları Genel Müdürlüğü ikinci Bölge Müdürlüğü ekipleri tarafından Atatürk Bulvarı Bitez Kavşağı'nda yürütülen kavşak çalışmaları kısmen sona erse de Bitez istikametine giden yolun açılmaması esnafın tepkisine ve serzenişine neden oluyor. Kavşağın açılan Bodrum Ortakent istikametinden sonra kısmen tamamlanan çalışmalara rağmen Bitez istikametine giden yolun halen kapalı olması nedeniyle bölgedeki esnaf iş yapamamaktan şikayet ediyor. Kavşak çalışmalarının yapıldığı bölgede bulunan esnaflarsa yol asfaltlanmadığı için gün boyu iş yerlerine toz bastığını belirterek yetkililerden yardım istiyor. Geçtiğimiz Nisan ayında başlatılan yol çalışmalarında sık sık aksaklıklar yaşanmıştı. Yaklaşık iki ayda tamamlanan Bitez Kavşağı kırk metre çapında ve modern kavşak denilen bir görünüme kavuştu. Çalışmaların başlangıcında dükkanların yol kotunun altında kalmaması için asfalt kesme işlemi uygulandı. Bölgede peyzaj, ışıklandırma çalışmaları ise devam ediyor. Kavşaktan adliyeye giden yolun kapatılması Bitez köy içi ve özellikle sahildeki esnafın işlerini düşürürken çalışmaların uzamasına tepki gösteren Kozak Market sahibi Levent Kozak, iki aydır burada büyük sıkıntı yaşıyoruz. Bir türlü yol çalışmaları bitmedi. İşlerimiz yüzde yetmiş civarında düşmüş durumda. Buraya ulaşım çok zorlaştı. Normal müşterilerimiz artık dükkanımıza gelemiyor. Dükkanlarımızın içerisi hep toz oluyor. Bu işin hızlanması ve daha planlı yapılması gerekiyordu diye konuştu.